Arkadaşlar merhaba. Bugün Manevi Danışmanlık ve Rehberlik kitabının son videosuyla karşınızdayım. Konumuz eşine şiddet uygulayan erkeklere yönelik bilişsel davranışçı yaklaşımla bütünleştirilmiş dini manevi danışmanlık modeli. Bildiğiniz üzere günümüzden önceki, şimdi var da önceki zamanlarda bu bilişsel davranış yaklaşımlarında din ve maneviyat kullanılmıyordu. Ama günümüzde biraz kullanılmaya başlandı. Yani din ve maneviyat insanların psikolojik tedavilerinde fayda sağlandığı gözlendi, düşünüldü ve yeni teknikler geliştirildi. İşte bilişsel davranış yaklaşımda din ve manevi danışmanlık modeli entegre edildi. Bugün bunlardan bir tanesi anlatılacak bu yazıda. Yazıyı yazan Çiğdem Gülmez. Başlıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporlarına göre dünyada her üç kadından birisi hayatının herhangi bir döneminde fiziksel şiddete maruz kalmaktadır. Her üç kadından bir tanesi dünyada. Ülkemiz özelinde ise benzer bir tablo görülmektedir. Türkiye'de ise fiziksel veya cinsel şiddete maruz kalan kadınların oranı %38. Son 12 ay içinde fiziksel veya cinsel şiddete maruz kalan kadınların oranı ise %11'dir. Bütün hayatları boyunca kadınların %38'i cinsel veya fiziksel şiddete uğramıştır. %11'i de son 12 ayda. Bu yazının yazılması sürecinde bu veriler. Devam ediyoruz. Kadına yönelik gelişmiş olan tüm ülkelere baktığımızda şiddetin nedenlerine ve sonuçlarına yönelik çalışmaların başladığı dönemle eş zamanlı olmasa da kısa bir süre sonra şiddet uygulayan erkeklere yönelik eğitim ve tedavi programlarının geliştirildiği görülmektedir. Şiddet uygulayan erkeklere yönelik ilk eğitim programı olan Emerge 1977 yılında Boston'da kurulmuştur. Bu program kadına yönelik şiddeti ortadan kaldırma misyonuyla şiddet uygulayan erkeklere eğitim vermiş ve 1998 yılında da bir rehabilitasyon programının geliştirilmesine öncülük etmiştir. Şiddet uygulayan erkeklere yönelik müdahale programları 1981 yılında 80'e, 1980'lerin ortalarında 200'e ulaşmış, 2000'lerde ise 1500'ü aşmıştır. Daha önceki zamanlarda ise işte kadının bütün hatanın kadında olabileceği düşüncesi vardı.
Bir zaman sonra bunun doğru olmadığını anlaşıldı. Kadında da sıkıntı olabilir, erkekte de olabilir. Tabii ki erkeğin şiddet uygulaması hiçbir zaman doğru değildir. Bu yüzden erkeğin şiddete başvurduğu durumlarda erkeğin eğitilmesi gerektiğini bilim adamları keşfetti ve işte ilk başta burada anlatıldığı üzere kimden bahsediyor dedik? İlk eğitimden ilk geliştirilmiş olan Emerge programı vardır. İşte burada sunulmuş. 2000'lerde işte 1500'ü aşkın program vardır diyor. Devam ediyoruz. Din aile içi ilişkilerde önemli bir yere sahip olmasına rağmen eşine şiddet uygulayan erkeklere yönelik geliştirilen seküler terapi modellerinde oldukça az yer almıştır. Ronel ve Tim, Adsız Alkolikler grubunun alkol bağımlılarının tedavisinde kullandıkları 12 adım modeliyle manevi yaklaşımı birleştirerek eşine şiddet uygulayan erkeklere yönelik bir grup terapisi yaklaşımı gerçekleştirmiştir. Ronald ve Tim yaklaşımlarında şiddeti fiziksel, davranışsal, ruhsal ve manevi boyutu olan bir fenomen olarak değerlendirerek birey merkezlilikten tanrı merkezliliğe doğru zihinsel bir dönüşümle şiddetin sonlandırılmasını hedeflemiştir. 1990'lı yılların ortasından itibaren alkol ve madde bağımlılığı, anksiyete, depresyon, travma sonrası stres bozukluğu gibi birçok psikolojik bozukluğun tedavisinde bilişsel davranışçı terapi ile dinin maneviyatın entegre edilerek kullanıldığı görülürken kadına yönelik erkek şiddetinin tedavisinde bilişsel davranışçı danışmanlık ile dini maneviyatı bütünleştirilmiş bir modele ulaşılmamıştır. İşte verilen bu tarihten önce. Batı dünyasında şiddet uygulayan erkeklere yönelik her gerek seküler gerek dini danışmanlık programlarının sayısı ve niteliği gün geçtikçe artmaktadır. Ülkemizde ise henüz kadına yönelik şiddet konusunda çalışmaların odağında şiddet mağduru olan kadınlar vardır. Yani sürekli kadına şiddet varsa merkez hemen kadın oluyor. Oysa yapılması gereken bu değildir. Çünkü sadece kadına yönelik var olan sıkıntı oradan kaldıramazsın. Ancak şiddetle mücadelenin yalnızca kadını korumaya yönelik tedbirlerle ve şiddet uygulayan erkekleri cezalandırmakla başarıya ulaşmasını beklemek oldukça zor görünmektedir. Sorunu bütüncül bakmak ve soruna bütüncül bakmak ve kalıcı çözümler üretebilmek için şiddet uygulayan erkeklere yönelik psikoeğitim programlarının oluşturulması ve bunların acilen uygulamaya geçilmesi gerekmektedir. Yani sıkıntı evet kadında olmayabilir, erkekte olabilir sıkıntı ama bütün odağı kadına vererek ortadaki sıkıntıyı kaldıramayız. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Erkeklere eğitim verilmesi gerekiyor. 6284 nolu ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanunun destek hizmetleri başlığında hakimin gerekli görmesi üzerine şiddet uygulayan erkeklerin öfke kontrolü, stresle başa çıkma, şiddeti önlemeye yönelik Farkındalık sağlayacak tutum ve davranış değiştirmeyi hedefleyen eğitim ve rehabilitasyon programlarına katılmaları kararı alınmıştır. Henüz şiddet uygulayan erkeklerin rehabilitasyonlarına yönelik özel müdahale programları geliştirilerek uygulamaya konulamamıştır. Kanunun resmi gazetede yayınlanmasının ardından kanunda yer alan şiddet uygulayan erkeklere yönelik terapi, rehabilitasyon hizmetleri gibi ifadelerin üzerine çeşitli tartışmalar başlamıştır. Bu yaklaşımın şiddet uygulayan erkeklerin hasta olarak kabulünü gerekeceği, haksız ceza indirimleri almalarına neden olacağı şeklinde endişeler dile getirilmiştir. Bu endişeler Cult model ve bilişsel davranışçı terapi modelinin örnekliğinde aşılabilir diyor. Çünkü her iki modelde ceza yargı sisteminin hedefleriyle uyumlu biçimde çalışmakta, şiddet mağduru olan kadının korunmasını, şiddet uygulayan erkeğin eğitilmesini ve rehabilite edilmesini amaçlamaktadır. Yani erkeğe ceza veriyorsun. Bu ceza süreci içerisinde bu programa göre bu modelde erkeği eğitiyorsun ve artık şiddet uygulamayacak hale geçiriyorsun. Bu böyle bir şekilde şey mümkündür diyor. Yani burada bir kanun çıkmıştır. Bu kanun diyor işte erkek hasta kabul ediliyor. Erkek hasta kabul ediliyorsa o zaman ceza alması mümkün görünmüyor. Çünkü hasta birinin kendi başına yani yaptığı amelin akıl dairesi içerisinde olmadığı için, yani aklını kullanarak yapmadığı için, gayri ihtiyar yaptığı için erkek cezalandırılmaz ve bu yüzden hapse atılmaz, kadın da şiddet görmeye devam eder diye bu yasa tartışılmış. Bunun sonucunda bizim araştırmacımız diyor ki bu sorun aşılabilir diyor. İşte erkeğe ceza verilir. Bu ceza süresi içerisinde işte bu DULT modeline göre ne yapılır? Erkeğe eğitim verilir ve bu eğitim sonucunda hem cezasını çekmiş olur hem de iyi bir eğitimden geçilerek, rehabilite edilerek artık şiddet uygulamamayacak bir duruma gelebileceği mümkündür diyor. Bu çalışmada eşine şiddet sağlayan erkeklere yönelik bilişsel davranışçı yaklaşımla bütünleştirilmiş bir dini manevi danışmanlık modelinin çerçevesini çizmek amaçlanmıştır. İyi bir modelin geliştirilmesi ancak şiddetin nedenlerinin, şiddet davranışlarının devam etmesini sağlayan süreçlerin ve sonuçlarının anlaşılması ile mümkün olacaktır. Bu nedenle öncelikle bilişsel davranışçı terapiye temel olan kuramlardan biri olan Albert Bandura'nın sosyal bilişsel kuramı kavramsal bir çerçeve olarak alınıp şiddetin nedenleri, belirleyicileri ve düzenleyicileri ele alınacak. Ardından şiddet uygulayan erkeklere yönelik bilişsel davranışçı yaklaşım ile dini maneviyatı birleştiren bir uygulama çerçevesi çizilmeye çalışılacaktır. Sosyal bilişsel yaklaşım ve kadına yönelik şiddet diyor.
Bandura, sosyal kognitif kuramının temel ilkelerine dayalı çok kapsamlı bir saldırganlık kuramı geliştirmiştir. Onun saldırganlık kuramına göre saldırganlık çevreden öğrenilecek bir şeydir. Çocuk doğduğu zaman saldırganlığı bilmez, çevreden görerek öğrenir. Freud'un aksine söylüyor. Freud hani der ya, saldırganlık insanın fıtratında vardır. Saldırganlığı bir yerden öğrenmez. Erkek zaten, yani insan zaten saldırgandır. Onun fıtratında vardır. Burada Bandura diyor ki hayır diyor. Etraftan öğrenilen bir şeydir bu saldırganlık. Onu söylüyor. Kurama göre şiddet davranışlarını belirleyen veya bir diğer ifadeyle kışkırtan bazı unsurlar vardır. Eşe yönelik şiddet ortaya çıkmasında genellikle rahatsızlık veren bir uyarıcının algılanması. Örneğin işte eşin söz dinlememesi, görevini yapmaması, hakaret etmesi ve benzeri şeyler mesela. Pekiştirici uyarıcılar işte mesela şiddet yoluyla istenilen sonuçları elde etme beklentisi ve delüzyonel uyarıcılar, örneğin işte kıskançlık paranoyası gibi bulunmaktadır. Kurama göre şiddet davranışının düzenleyicileri ise sonuçlarıdır. Sonra eşine şiddet uygulayan erkeklerin kendi otoritelerini mutlaklaştırması, isteklerini yaptırmaları, yoğun negatif duygularını açığa vurmaları, geleneksel cinsiyet rollerine uygun davranarak beğeni toplamaları, saygınlık kazanmaları veya içselleştirdikleri kültürel değerlere bağlı davrandığı için öz saygı duygusunu yaşaması şiddet ile elde edilen pekiştireçlere örnek verilebilir. Yani erkeğin şiddet uygulamasının bazı sebepleri var. İşte pekiştireçler var. Örneğin toplum ne yapıyor? Şiddeti onaylıyor. Diyor ki erkek kadına baskındır diyor. Gerektiği zaman erkek kadına vurabilir, şiddet uygulayabilir diyor. İşte burada erkek bu toplumdan onay alabilmek için, yani toplumdan övgü alabilmek için bunu yapıyor. İşte veya kıskançlık gibi olaylar oluyor. Veya işte kadın ya erkek şiddet yoluyla kadına söz geçireceğini düşünüyor. Bazı şeyleri elde edebileceğini düşünüyor. Bu şekilde buna yol başvuruyor diyor Bandura. Şiddet davranışlarının devam etmesini sağlayan şeylerin başında şiddetin fonksiyonel değerlerinin büyük olması gelir. Yani erkeğin eşine şiddet uygulaması şiddet sayesinde olumlu sonuçlara ulaşma olasılığına bağlıdır. Örneğin kadın yemek yapmıyor. Çok basit bir örnek verelim. Kadına yemek yap diyor koca, yapmıyor. O koca diyor ki, düşünüyor. Diyor ki şimdi ben bunu dövsem diyor, artık bu ben söylemeden yemek yapmaya başlar ve dövmeye başlıyor. Çünkü erkek, o şiddet uygulanan erkek bu şiddetin neticesinde istediği şeyi elde edeceğini düşünüyor. Yani o şiddetin fonksiyonel olduğunu söylüyor.
İstenilen hedeflere ulaşmayı sağlayan alternatif yollar biliniyorsa ve ceza kaçınılmaz ise saldırgan davranış azalır. Yani başka yollar biliyorsa, bu kadının yemek yapabilmesi için erkeğin daha kolay yollar olduğunu bilirse ne yapar? Bu saldırganlıktan vazgeçer. Ancak saldırgan davranışlar sosyal ve bireysel olarak ödüllendiriliyorsa ve istenilen sonuçlar elde edilecek alternatif yollar bilinmiyorsa böyle durumlarda cezanın kontrol ediciliği düşüktür. Örneğin işte yemek yapmayan kadın dövülür denirse, toplumda bunu ne yaparsa, överse, buna onay verirse ve erkek bunun dışında bir yol bilmiyorsa bu saldırganlık durumu, bu şiddet uygulama durumu çoğalacaktır. Ceza tehlikesi ortadan kalktığında saldırgan davranış yeniden ortaya çıkar diyor. Yani alternatif yol bulmuyorsa ve başka bir hata ortaya çıkarsa ne yapar? Erkek o şiddeti tekrar tekrar uygulamaya başlar. Teoride kadına yönelik şiddet suçlarının ceza ile kontrol edilmesi mümkün görülmektedir. Yani evet, kadına ceza uyguladığın zaman sanki bu ortadaki sıkıntı ortadan kalkacakmış gibi görünüyor. Kurbanların kendisinden, yakın akrabalarından, arkadaş grubu ve ceza adalet sisteminden şiddet uygulayan kişiye yönelecek cezalar caydırıcı olabilir. Fakat pratikte ise bu çok mümkün görünmemektedir. Ne anlatıyorduk? Teoride kadına yönelik şiddet suçlarına ceza vermek sanki o şiddeti ortadan kaldıracakmış gibi görünüyor. Fakat diyor pratikte ise bu çok mümkün görünmemektedir. Az önce açıkladım, yanlış açıkladım. Fakat pratikte ise bu çok mümkün görünmemektedir. Kadın kurbanlar saldırganı cezalandıracak güç ve kaynağa sahip değildirler. Kadın yakın akraba ve arkadaş çevreleri ise kadının maruz kaldığı şiddetten kimi zaman haberdar olmadığı gibi çoğunlukla da aile içinde yaşanan şiddeti dışarıdan müdahale edilmeyecek mahrem bir mesele olarak gördükleri için müdahale etmeye gönülsüzdürler. Bu yüzden işte cezanın bir yöntem, yani bu şiddetten vazgeçilme yöntemi olarak kullanılmasının doğru olmadığını söylüyor. Ulusal ve uluslararası kanunlarda şiddet suçu işleyenlere öngörülen çeşitli cezalar bulunmaktadır. Ancak bu kanunların ne kadar uygulandığı veya başarıya ulaştığı tartışılan bir konudur. Şiddetin azalması için şiddet kullanılarak ulaşılan sonuçları elde edebilecek başka alternatif yollarının geliştirilmesi gerekmektedir. Bilişsel davranışçı yaklaşımla şiddet uygulayan erkeklere verilen psikolojik yardım çalışmalarının en önemli amaçlarından bir tanesi de bu alternatif yolların varlığını kapatmaktır. Yani evet, kadını döverek yemek elde edebiliyorsun ama bunun çok daha kolay yolları var ve bunun sürekli bir yani artık sürekli söylemeye gerek yok. Bu yöntemler kadın kendi kendine sana yemek yapar, sevgiyle yapar gibi çözümler üretmeye başlar.
Devam ediyoruz. Bilişsel davranışçı yaklaşımla şiddet uygulayan erkeklere verilen psikolojik yardım çalışmalarının en önemli amaçlarından bir tanesi dedik bu alternatif yolların varlığını kapatmaktır. Tedavi grupları temel olarak şiddet uygulayan kişilerin eşlerinden gerçekçi olmayan beklentilerini değiştirmeyi, çatışma çözüme aracı olarak şiddet yerine konuşma becerilerini geliştirmeyi, saldırganların kurbanlarıyla empati kurmaları sağlamayı ve öz cezalandırma mekanizmalarını canlandırmayı amaçlamaktadır. Sosyal bilişsel kurama göre insan davranışları üzerinde yalnızca dışsal sonuçlar değil, öz ödül ve öz ceza gibi öz düzenleme mekanizmaları da etkilidir. Sosyal bilişsel kurama göre eşe yönelik şiddet konusunda iki tür ahlaki durum ortaya çıkmaktadır. Birincisine göre erkekler sosyal ve kişisel normlara uygun bir davranış olduğunu kabul ettiği için eşlerine şiddet uygularlar. İkincisine göre bazı erkeklerde şiddeti onaylamayan bir ortamda sosyalleşmelerine rağmen yüksek düzeyli öfke, çatışma durumunun algılanan ciddiyeti gibi nedenlerle içsel standartlarını ihlal ederek şiddete başvururlar. Yani bir tanesinde toplum buna yol açıyor. Toplum bunun yapması gerektiğini söylüyor. Bazen toplum buna izin vermiyor ama kişinin öfkesi buna sebep oluyor. İnsanların öz düzenleme mekanizmasına sahip olmaları ve ahlaken şiddeti onaylamayan içsel standartlara sahip olmaları da onları şiddetten alıkoymaz. Bandura, insanların çeşitli ahlaki çözülme mekanizmaları ile öz cezayı nötrleyebileceklerini ifade eder. Ahlaki haklılaştırma, örtmece değil, avantajlı kıyaslama mekanizmaları ile şiddet bilişsel olarak yeniden yapılandırılabilir. Sorumluluğun yer değiştirmesi ve sorumluluğun yayılması ile şiddet davranışının sorumluluğu başka nesnelere ve kişilere yüklenilerek kişisel sorumluluk belirsizleştirilmeye çalışılabilir diyor. Şiddet uygulayan erkeklerde yapılan klinik çalışmalarda bu erkeklerin Bandura'nın tanımladığı öz cezayı nötrleme mekanizmalarını sık sık kullandıkları görülmektedir. İşte eşine şiddet uygulayan erkeklerin bilişsel olarak öz cezayı nötrleme biçimlerine şu ifadeler örnek verilebilir. İşte kadın kocasına itaat etmeyi de. Burada ne yapılıyor? Ahlaki bir haklılaştırma ortaya koymaya çalışıyor erkek tarafından. Veya sadece bir tokat attım, hastanelik etmedim. Burada da minimize etmeye çalışıyor yaptığı şeyi. Veya öfkeme yenik düştüm, çok sarhoştum, ne yaptığımı bilmiyorum. İşte burada sorumluluğun kendisine ait olmadığını, başka yere ait olduğunu söylüyor. Kavgasız ev yoktur diyor. Burada da sorumluluğu yapmayın her yerde olur.
Burada da olabilir gibi ne yapıyor? Sorumluluğu yayıyor. O her şeyi hak ediyor deyip işte dehumanize ediyor. Yine hepsi onun hatası deyip kurbanı suçlama. İşte şiddet uygulayan erkeklerde klinik çalışmalar bakıldığı zaman hemen hemen bütün erkeklerde bu anlatılan şeylerden bir tanesi vardır. Yani ya ahlaki haklılaştırma, ya minimize etme, ya sorumluluğun yer değişmesi, ya sorumluluğun yayılması, ya dehumanize edilmesi veya kurbanı suçlama gibi şeyler vardır diyor. Şiddet uygulayan erkeklere yönelik bilişsel davranışçı yaklaşımla bütünleştirilmiş dini danışmanlık modeli. Yani erkek kadına şiddet uyguluyor. Bu erkeğin kafasındaki o şiddet uygulaması gerektiği var ya, hani onu değiştirebilmek için ne yapıyoruz? Dini ve maneviyatı da kullanıyoruz. Yani hem bu psikolojinin bize öğrettiği şeyleri kullanıyoruz, hem de dini ve danışmanlığı da kullanıyoruz. İşte böyle bir model sunuyor bize yazar. Din ve kadına yönelik şiddet ilişkisi net bir biçimde ortaya konulabilmiş değildir. Fakat din ve kadına yönelik şiddet ilişkisine odaklanan araştırmalarda şiddet dindarlık arasında az veya orta düzeyde negatif yönlü ilişki bulunmuştur. Ampirik çalışmalar, yani deneysel araştırmalar, kadına yönelik şiddet üzerinde dinin risk faktörü olmaktan çok koruyucu bir role sahip olduğunu göstermektedir. Örneğin İslam dini ne yapar? Sürekli eşine iyi davranan erkekleri över. Ailesine iyi davranan insanları över. Feminist düşünceye dayalı dut model toplumlarda yetki ve güç algısının değişmesiyle şiddetin azalacağını kabul eder. Ancak bu yaklaşıma göre geleneksel dinler bu değişimin önünde bir engel olarak durmaktadır. Çünkü geleneksel dinler ataerkil yapıyı besler, kocanın kadın üzerindeki hakimiyetine tam yetki verir, ailenin çözülmemesi için şiddetin görünürlüğünün önüne geçer ve kadının şiddete uğramasını kolaylaştırır diyor. Şüphesiz kolektif ve bireysel olarak dini metinlerde şiddetle ilişkilendirilebilecek çeşitli ifadelere şiddetli meşrulaştırıcı bir rol verilebilir. Örneğin işte Nisa suresine geçelim. İslam üzerinden örnek verirsek orada da sanki sürekli kadını dövmek gerekiyormuş gibi bir algı yaratabiliyor. Ancak iddia edildiği gibi şiddeti dini kaynaklarla kullanarak haklılaştıran, hatta kutsal bir görev olarak etiketleyen bir bakışı seküler bir zeminden gelen itirazlarla dönüştürmek çok zor görünmektedir. Dini bir dünya içinde oluşturulan düşünce ve algıların yerine geçebilecek düşünceler ve algılar yine dini bir dünya içinden doğmalıdır. Yani din emrediyormuş gibi sanki bu şiddeti. O zaman bunu nasıl ortadan kalabiliriz? Dini kullanarak yine dinin böyle bir şey emretmediğini danışana göstererek ne yapabiliriz? Kapatabiliriz bunu diyor.
Daha önce belirtildiği üzere eşine şiddet uygulayan erkeklere yönelik bilişsel davranışçı yaklaşımla birleştirilmiş bir dini danışmanlık modeli örneğine ulaşılamamıştır. Bu çalışmada diğer problemli alanlar işte depresyon, anksiyete için geliştirilen dini yönelimli davranışçı terapi programları ve şiddet uygulayan erkeklere yönelik geliştirilmiş bilişsel davranışçı müdahale modellerinin örnekliğinde dini danışmanlık modelinin temel kabulleri ve ana hatları şöyle belirlenmiştir. Birincisi, şiddet öğrenilen bir davranıştır. Tıpkı diğer davranışlar gibi sosyalleşme sürecinde gözlem ve doğrudan yaşantı yoluyla öğrenilir. İkincisi, kadına yönelik şiddet bir suçtur. Şiddeti sonlandırılmasından erkek sorumludur. Şiddet davranışlarının devam etmesini sağlayan şeylerin başında şiddetin fonksiyonel değerinin büyük olması gelir. Saldırgan şiddet ile kendi iç gerilimini azaltır. Eşine boyun eğdirir, rahatsızlık veren durumu sonlandırır. Ayrıca erkeğin bir durum veya kişi üzerinde güç ve kontrol duygularını yaşamasını sağlar. Şiddet uygulayan erkek açısından tüm bu olumlu sonuçlar şiddetin devamı sağlayan pekiştireçlerdir diyor. Dördüncüsü, şiddet uygulayan erkeklerin şiddet ve cinsiyet rol kalıplarına göre inançlarında değişimi gerçekleştirmeden onların evden uzaklaştırılması veya hapis cezasına çarptırılması şiddeti sonlandırmada yetersiz kalmaktadır. Yani işte erkeğin kafasında kadına şiddet uygulaması gerektiği vardır. Sonra hapis cezası veriyorsun. Bu ne yapar? Erkeği bir süre geri çekebilir ama bu şiddet kadına uygulanması gereken bir şeydir diye kafasında bilişsel olarak var. Bu yüzden bu ne yapmaz? Devamlı bir çözüm üretmez. Bu yüzden erkeğin o bilişsel dünyasına girip bunu çözmek gerekir diyor. Beşincisi, şiddet ve cinsiyet rol kalıplarına ilişkin rasyonel olmayan inançlar, adaptif olmayan davranışları ve uygunsuz duyguları doğurabilir. Otomatik düşünceler bilişsel çarpıtmalara ve adaptif olmayan varsayımlara yol açabilir. Altıncısı, dini kaynaklar şiddete ve cinsiyet rol kalıplarına ilişkin rasyonel olmayan inançları değiştirmede, bilişsel çarpıtmaları düzeltmede ve adaptif davranışların geliştirilmesinde kullanılabilir. Yani bunda dini kullanabiliriz diyor kısacası. Bu 5, yani bu 6 şeyle ne yapabiliriz? Yeni bir model ortaya koyabiliriz diyor kısacası. Bu model bilişsel davranışçı danışmanlık yaklaşımının yöntem ve telkinleriyle bireyin inancı ve ibadetleri gibi dini kaynaklarını birleştirerek eşine şiddet uygulayan erkeklerin şiddet problemine çözüm bulmayı amaçlar.
Bir başka ifadeyle bu model şiddet uygulayan erkeğin davranışı tanıma sürecinden şiddetin sorumluluğunu kabullenme, yanlış bilişlerin farkına varma ve yeniden biçimlendirme, çatışma, çözme becerileri, rahatlama teknikleri, iletişim becerileri, öfke kontrol yöntemleri gibi çeşitli becerilerin kazandırılma sürecine her aşamada danışmanın dini inancıyla yol alır. Şimdi işte teker teker bu hepsini anlatacak. İşte erkeğin şiddeti değerlendirmesi, bu şiddet problemine çözüm bulmayı amaçlamayı, yine işte şiddet uygulayan erkeğin davranışını, bunun şiddet olup olmadığını anlaması, şiddetin sorumluluğunu kabullenmesi, rahatlama tekniklerini, iletişim becerilerini, öfke kontrol yöntemlerini hepsini ne yapıyor? Dini bir yönden yaklaşarak bu danışan kişiye ne yapıyor? Bu şiddet uygulayan erkeğe, şiddet uygulayan kişiye bir tedavi yöntemi sunuyor. Bunu anlatacak. Video çok uzayacak. Bu yüzden anlatmayacağız. Bu şekilde anlatıyor işte. Güzel bir güzel bir model sunmuş yazar burada bize. Bu modeli size okumuyorum işte. Kısacası okuduğum yerde size anlattım. Bu yazıya bakarsanız daha güzel olur. İşte kaç? 3 aşama, 3 aşama değil mi? Evet, 3 aşamaya ayırmış modelimizi. Yok, 4. 4 aşama, evet. İşte değerlendirme. İlkin işte danışman ne yapar? Danışanın şiddeti neden yaptığını, şiddete neden başvurduğunu, şiddeti ne olarak gördüğünü, neyin şiddet, neyin şiddet olmadığını görmesi, niçin bu terapiye geldiğini, sonra bunları keşfetmeye çalışır. Danışman. Ondan sonra işte çocukluk döneminde fiziksel, cinsel, duygusal, sosyal çevrede işte istismara uğrayıp uğramadığı tespit edilmeye çalışılır. Varsa bu şekilde yaklaşmaya çalışılır. Değerlendirme aşamasına dikkat edilecek konulardan bir tanesi de danışmanın değişim motivasyonu. Yani evet buraya gelmiş ama değişmek istiyor mu? Ondan sonra bilişsel davranış yaklaşımla bütünleştirilmiş dini danışmanlık hakkında bilgilendirilir danışman. İşte mesela diyelim ki İslam, Müslüman birinde yapıyorsun. Ne yapılır? İslam'ın şiddeti yasakladığını, eşinle olan ilişki nasıl bir ilişki olması gerektiğini anlatılır. Sonra mutlaka süreci nasıl gittiğini, anlaşılmayan noktalar olup olmadığını Değerlendirmesi istenmeli ve geri bildirim alınmalıdır. Ondan sonra danışman ve danışanın arasında güvenli bir ilişki kurulmalıdır. Güvenli bir ilişki yoksa yapılan her şey boşu boşuna gider. Sonra ikincisi vaka formülasyonu vardır. İşte danışman danışan hakkında değerlendirme sürecinde elde ettiği bilgilerin bir özetini yapar. Neye nasıl müdahale edeceğini belirlemeye çalışır. Bir yol haritası çizer. Yani kısacası danışman danışan hakkında her şeyi öğrenmeye çalışır, öğrenir ve buna yönelik bir reçete sunar. En sonunda müdahale edilir. Eşine şiddet uygulayan erkeklere yönelik müdahalede standart bilişsel davranışçı tekniklerle dini uygulamalardan dua, tövbe, Kur'an okuma, tefekkür ve manevi modeller birleştirerek yapılır. Seansların yapısı genel olarak öfke durumu kontrolü, hafta içi önemli olaylar, önceki seansla bağlantı kurma, gündem belirleme, gündem maddelerinin ele alınması, sonra ödev verme, seansın özetlenmesi, bir de geri bildirim şeklinde planlanabilir diyor bu terapi. Ondan sonra işte artık konuların üzerine girer. İşte öfke kontrolü nasıl yapılır? Öfkeyle ilgili ayet ve hadisler okunur. Nasıl yapılması gerektiğini hepsini anlatıyor. Geçiyoruz. Bu şekilde yazar çok güzel bir yazı sunmuş bize. Yazara teşekkür ediyoruz. Kitapla ilgili artık video çekmeyeceğim. Çok güzel iki cilt yazılmış. Bu ciltlerin, yani bu Manevi Danışmanlık ve Rehberlik kitabının devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. İşte 3. 4. 5. artık nereye kadar gidiyorsa sürekli yeni konuların yazılması gerektiğini düşünüyorum. Ali Ayçen, Mustafa Koç ve Nuri Tınaz editör, bu kitabın editörleri. Onlara teşekkür ediyorum. Güzel bir kitap. Manevi danışmanlığın ne olduğunu öğrenmek için, bize neler sunduğunu öğrenmek için ilk bu kitaptan başlanabilir. Bu şekilde özetleyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.